Aga sizin evde tuvalet var mı?
Yok amına koyayım, bizim evde tuvalet.
Hayır, poşete sıçıyoruz, çıkarken de atıyoruz.
Tamam o zaman ben poşete sıçıyorum, çıkarken alırsınız.
Tamam.
Gelen misafirin tuvalet var mı demesi kadar saçma hayat. Yok canım ya, ne tuvaleti, biz bildiğin çöp poşetlerine sıçıyoruz. Utanma yani, büyük geldiyse bir de büyük boy verdim.
Biz ailecek tuvalet kullanmayı sevmiyoruz çünkü e, leğen bir daha erotik, böyle daha bir mesela maceralı oluyor. Sıçmak hoşumuza gidiyor leğeni.
Yok ya, biz saksıya sıçıyoruz. Daha güzel oluyor. Daha e, farklı yani. Biz fark, ayrıca farklıyız biz.
Gençler sizin evde tuvalet var mı? Yok abi, biz balkondan aşağı pırt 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 sıçıyoruz.
Yok teyzeciğim. Bizim evde tuvalet falan yok. Saksılara işiyoruz biz. Böyle mutluyuz, geçinip gidiyoruz işte.
Eve gelen misafirin tuvalet var mı diye sorusu. Bizde tuvalet yok. Ailecek salonun ortasına sıçıyoruz sırayla.
Tuvalet var mı? Yok ablacığım, biz poşete sıçıp sokağa atıyoruz. Ne gereksiz sorular.
Yok, bizim evde yok. Poşete yapıyoruz. Camdan sallıyoruz. Artık kimin kafasına düşerse. Git, git delirtme beni, koridorun sonunda sal.
Amca tuvalet var mı?
Hayır yavrum, biz avucumuza sıçıyoruz.
Yok abi yok, biz çöplüğe sıçıyoruz ya. <laughs> Gel sen oraya götüreyim. Ne malca bir soru ya. Son soran insanlara gıcık oluyorum. Cidden. Hadi bay. Bye.
Tamam, eve gelen misafirin tuvalet var mı diye sormasına. Bir şey diyor musun? Yok, biz poşete sıçıp karşı çatıya atıyoruz canım.
Yok ya, ben hiç duymadım hayatımda öyle bir kelime. Zaten e, bizde öyle bir şey yok. Biz ailecek lavaboya sıçıyoruz. Çok da rahat, çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.
Tuvalet var mı?
Yok canım, ne tuvaleti, biz üst komşuya çıkıyoruz. Oradan aşağıya sıçıyoruz. Nasıl bir soru ya?
Tuvaletiniz var mı?
Yok amına koyayım, biz lavaboya sıçıyoruz.
Harbi mi lan?
Saçmalıyorsun, farkında mısın?
Yok, tuvalet yok. Biz eve sıçıyoruz. Poşete sıçıyoruz, camdan aşağı atıyoruz. Tuvalet yok. Yok yani. Poşete sıçıyoruz biz.
Teyze, eve gelen misafirin tuvalet var mı sorusuna ne cevap verirsin?
Yok, biz altımıza sıçıyoruz.
Yok, biz evde genellikle kaselere sıçıyoruz. Borcanlar aldık güzel böyle tam sıçmalık. İstiyorsan verebilirim yani, sıkıntı değil.
Yok amına koyayım ya. Biz dışarıda sıçıyoruz ya.
Abi bence eve gelen misafirin tuvalet var mı sorusu çok saçma geliyor bana. Düşünsene, tuvalet var mı? Yok amına koyayım, kuma sıçıyoruz.
Bizde tuvalet yok. Da tuvalet ne bilmiyorum. Ama bunun bir çözüm yolu var. O da şu.
Biraz yaklaş yaklaş. Kimse duymasın. Biz poşete sıçıyoruz, sonra komşunun damına atıyoruz.
Ya pardon, evde tuvalet var mı? Ne alaka? Öyle bir şey yok bizim evde. Kapıdan çıkıyorsun, çöpün yanına yapıyorsun.
Hülya.
Efendim?
Tuvalet var mı?
Yani biz de normal insan olduğumuz için belli bir ihtiyaçlarımız oluyor. Tabii de var yani.
Ha, tamam.